Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Her ürünün kendine özgü bir özelliği var. Gidelim. Bu bir enerji şalı. Bu şal, bilirsiniz kendinizi özenle sarmak diye bir ifade var. Bu özel şal, kelimenin tam anlamıyla kendinizi özenle sarmanıza olanak tanır. Özel bir polifiberden yapılmıştır ve organik germanyum, germanyum ipliği ile bu şalı kullandığımızda ne olur? Kaslarımızdaki gerginliği çok nazikçe hafifletir ve boyun ve omuz yorgunluğunu giderir. Birçok insan stres nedeniyle omuz ve boyun sorunları yaşıyor. Çünkü gerginleşiyorlar ve bunun sonucunda boynumuz sertleşiyor. Bu şalı ve germanyumun özelliklerini kullanarak gerginliği azaltıyor. Kasları daha yumuşak ve esnek hale getiriyor. Mikro dolaşımı ve kan akışını yeniden sağlıyoruz. Şalı başka nasıl kullanabiliriz? Kan dolaşımını yeniden sağlamak dışında sinir sistemimizin rahatlamasını ve iyileşmesini sağlıyoruz. Bu da sinir sisteminin gevşemesine yol açıyor. Bu şal soğuk algınlığının ilk belirtilerinde çok iyi çalışıyor. Almanyumun kızılötesi radyasyon yayma özellikleri nedeniyle vücudumuzun çok nazik bir şekilde derinlemesine ısınması gerçekleşir. Bildiğiniz gibi kızılötesi radyasyon vücudumuza on iki santimetreye kadar nüfuz eder. Dolaşımı artırır, ısıyı kazandırır ve vücudumuzu ısıtır. Soğuk algınlığının ilk belirtilerini hissettiğimizde kendimizi rahat ve sıcak bir şala sarabilir, içine oturup rahatlayabilir. Güzel bir buharlı sıcak çay içebiliriz ve soğuk algınlığı sorunlarınızı çok hızlı ve etkili bir şekilde çözersiniz. Çünkü onu çok erken bir aşamada ele almış olursunuz.